Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir bölüm. Bugünkü bölümümüzde Weekend League HaftasonuLigi ilk 10 maçını oynayacağız. Kadroda gene yine değişiklikler oldu. Güzel oynamalar yaptım. Hemen kadroya bir bakalım maçlara geçmeden önce. Zaten önceki videoda biliyorsunuz Cancelo ile Ter Stegen'i yerleştirmiştik. Kimyadan dolayı Van Dijk'ı yeniden kadroya koyduk. Sağ kanada gerçek bir kanat, Plase trade'inden yararlanacağımıza inandığım bir kanat Muhammed Salah'ı yerleştirdim. Bunun haricinde taktiksel herhangi bir şey yapmadım. Aynı taktikle oynuyoruz. Yani Salah, yani gerçekten sağdan Salah, soldan Leao, ilerisi canavar gibi bir kadro. Rakipler tabii ki de kötü kadrolarla bizi yenmeye devam edecek. Ama biz elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Elimdeki Van Dijk satılamaz olmasına rağmen yine de informunu alabilir miyim, geliştirebilir miyim diye baktım. Fakat Van Dijk'a coin yetmedi. Bir 200-250 KB eksiğimiz var. Onun haricinde herhangi bir değişiklik yok. İnanın ben de sabırsızlıkla HaftasonuLigi maçlarına geçmeyi bekliyorum. Bu kısmı çok uzatmayalım. Hafta sonu liginin maçlarına geçelim. İlk maça geçiyoruz arkadaşlar. Maça geçmeden bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız bir dakikanızı ayırıp çok mutlu olurum. İzleme sayıları her geçen gün artıyor. Yani zahmet olmazsa bir abone olursanız çok mutlu olurum. İlk maça geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar günün ilk maçı, rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Varane Campbell yapmış. Maddison Odegaard, Leo Rashford'la oynuyor. Rakibimizin kadrosu güzel. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Oo, o benim hatam. Yani tackle mı yapayım, orada önünü mü keseyim derken bir anlık boşlukta rakip şut vuracak zamanı buldu. O zamanı ona vermememiz gerekiyordu. Leo muhteşem. Harika bir plase. Plase tracklerini kullanacağız artık. Leo skoru eşitledik. Güzel. Mbappe. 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 Skoru bulduk. Baskılı oynuyoruz. Mbappe ile skoru bulduk.
Jairzinho, Jairzinho, Jairzinho. Çok sakin kaldık, çok sakin kaldık. Rakibimiz quit aldı. İlk maçı kazanıyoruz. Devam ediyoruz. Hemen hemen maç boyunca zaten rakipten üstündük. Yediğimiz gol zaten bariz benim hatamdı. Orada bir zamanlama problemi yaşadık. Ama devamı harika geldi. Arkadaşlar günün ikinci maçı. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Chelsea taraftarı sanırım. Varane Blanc, Bonmati, Valverde, Bellingham. Kadrosu gayet güzel arkadaşımızın. Bakalım bir an önce maça geçelim. Rutolit direkt kaleye vurduk. Aa, dışarı. Ya yapma ya. Çok kolay gol ya. Çok kolay gol ya. Şansı yaver gitti rakibimizin. Allah Allah. Hayır ya. Vallahi maç tehlikeli ha. Yani çok gol kaçırdım ve adam yakaladığını attı. Ya oraya kadar girdik mi? Gol oluyor ya. Oh, yani çok gol kaçırdım ve rakip attı. Yani yenebileceğim maçı kaybediyorum şu anda. Rafael Leao, bu gole ihtiyacımız vardı. Ya gol sevinci yapmadı ama. Çok güzel. Baskılı oynuyoruz yani. Gol atamamış olmamız tuhaf sadece. Mbappe! Ne oldu ya orada? Ya orada niye ben oyuncu kilitleme açıldı? Ben oyuncu kilitleme yapmadım ki o pozisyonda. Boş kaleye atamadık Mbappe ile 89'da. Ya oyuncu kilidi devreye girdi ki ben öyle bir şey yapmadım, basmadım. Arkadaşlar çok kötü maç kaybettik ya. Yani bu gerçekten bizim hatamız bu maçı kaybetmek. Maçı rakibe hediye ettik ki çok rahat, çok pozisyon kaçırarak başlamıştık. Üzücü. Bu maçı kaybetmemiz gerçekten üzücü. Arkadaşlar yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Kalede Oblak, Silva, Araujo yapmış. Güzel bir kadrosu var. Griezmann, plaselerden kaçıyoruz.
Leao yakın direğe, Rafael Leao. 1-0. Kaleci açtığını gördüm orada. Hemen yakın direğe tamamladım Leao'yla. No. Hayır. Hayır. Olmadı. Orada ya adam Vinicius Junior'la sırf dans ediyor. Nasıl geçti bu? Abi bu nasıl bir dönüş? Abi Kayıt nasıl döndü bu şekilde? Ya bu şekilde Jairzinho dönemiyor. Kayıt nasıl döndü bir anda sırtını arkaya? Allah Allah. Of of of. Vinicius Junior orada şov yaptı. Ya bu maçı da kazanabileceğimiz bir maç bizim ya. Bu neden bu şekilde kayıp gidiyor elimizden ben anlamadım ya. Arkadaşlar maalesef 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 yani iki maç kaybettim. Yani iki maçta da sanki rakip bir oyun üstünde oynuyor. Ben o oyuna ayak uyduruyorum. Sonrasında ben maçı bakıyorum kaybetmiş oluyorum. Daha fazla odaklanmam gerekiyor. Daha fazla odaklanmam gerekiyor. Rakibin değil kendi oyunumu oynamam gerekiyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yeni bir maç. Bakalım rakibimizin kadrosuna. Thiago Silva Militao yapmış. İleride Hernandez, Rashford, Salah var. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. R yani L, R2, R1 sürdü ve bir dakika içerisinde adam gol attı. Yani kick off yani ne bileyim ya. Bu nedir ya? Jairzinho 1-1. Aradığımız golü bulduk. Şimdi Kubo ile alıp gidecek bakalım. Hayır. Abi bu nasıl gol? Ya adamın ikinci şutu. Ya arkadaş bu neymiş ya? Gerçekten bu neymiş ya? Yapma be Ter Stegen ya. Gerçekten inanılır gibi değil ya. Mbappe ya. Ya ne diyebilirsin ki? Hiçbir şey diyemezsin ya bu kaçan gollere. Sonra yeniliyoruz abi işte. Nasıl yenilmeyeceksin ki abi? 500 tane de gol pozisyona giremiyorsun ki bir maçta ya.
İnanılır gibi değil ya. Top ayağına yapışıyor adamın sanki. Ya bak 4. maç, sakin kalmaya çalışıyorum bu dakikaya kadar. Ya bu şekilde sakin kalamıyorum ya. Ya siz çok uğraşıyorsunuz ya gol atmak için. Abi bu nasıl olur oğlum? Bu herif nasıl yakalayamıyor lan bu topu? Lan bu herif bu topu nasıl yakalayamıyor? Yok abi bu bir şey var ya. Gerçekten bir şey var. <laughs> Şans ya. Gerçekten adama çarptı, gol oldu. İğrenç bir gol. İğrenç bir gol. Atamadığı pasa bak ya. Abi atamadığı pasa bakar mısın ya? Ya inanılır gibi değil ya. Berbat bir VL başlangıcı ya. Ya berbat bir başlangıç. Faul yok mu abi? Bu nasıl iş ya? Dağıldım ya. Kafa olarak dağıldım. Bak adam ortaya ortaya nasıl oynuyor. Abi hepsi kalıyor abi. Yani hepsi kaldı. Bıraktım zaten son golde de. Hepsi kaldı, çıkıyorum. Yani inanılır gibi değil ya. Ya bu karaktersizlik örneği mesela. Son gol atıp böyle böyle hareketler yapmak falan. Onu karaktersizler yapıyor. Bu arkadaş da karaktersiz bir adam zaten belli. Arkadaşlar günün 5. maçı. Maça kazanmak için çıkıyoruz. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Varane Blanc, Xabi Alonso, Forvet Griezmann, Openda, Son. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Jairzinho. Müthiş bir rulet. Jairzinho 1-0. Ya şu golü 30 saattir atmaya çalışıyoruz. Rakibimiz quit aldı. Yani insanlar inanılmaz şanslı ya. Şu geçtiğimiz 3 maçta bunun kralını yapardık. Yani bir şey oluyor ve yapamıyoruz yani. Top sürekli adamın önünde düşüyor düşüyor. Neyse, ikinci galibiyetimizi aldık. Üstüne koya koya gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Artık sürprizle karşılaşmak istemiyoruz. Van Dijk, Blanc. Güzel bir kadrosu var. Hansen ablamız var sağ kanatta. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Putella'sı var. Gayet güzel bir kadrosu var rakibin. Çıkart. Ya bu kornerleri insanlar acayip iyi kullanıyorlar ya. Jairzinho içeriye düştü Jairzinho. Sonunda be. Yırtıl dedi diye vurdu be. Vallahi billahi ya. Hulit. Aa.
Rafael Leao! <laughs> Orayı kovaladık. Bir dakika falan, 2 dakika orayı kovaladık. Müthiş döndürdü ama topu. İnanılmaz bir falso. Hadi şu kick-off'u kapa. Bu kick... Mbappe! Kaleci. Ulan at bunu be. At bunu be. Gullit. Ruud Gullit. Ortaya müthiş. Müthiş hareketlendirdi Gullit'i. Hadi bu kick-off'u tutmamız lazım. Hansen. Ah, tutamadık Hansen'i. Ah, tutamadık Hansen'i. İnanılmaz bastırıyor şu anda rakip. Aa, orada adam mı vardı? Hayır, hayır, hayır ya. Hayır ya. Ya tuttum ben o adamı ya. Maç gitti ya. O adam öylesine bir basıyor ki. Yani çözdü maçı yani, öyle söyleyeyim size. Yeme. Abi bu nedir ya? Gerçekten yenildiğimiz gole bak ya. Ya aralardan geçe geçe. Ya 3-1'den maç buraya gelmemeli ya. Salah, Muhammed Salah. Bu yüzden aldık onu. Bu yüzden aldık onu. Yani düşecek daha bir şey yok. Ah ah, yenildiğimiz maça bakar mısın ya? Yenildiğimiz şu maça bakar mısın ya? Rezillikten başka hiçbir şey değil ya. Abi çıldırmamak elde değil ya. Ya bu nasıl bir iş, ben anlamadım ya. Gerçekten ben anlamadım ya. Yani diyebilecek hiçbir şey yok. Ya 5 maçta 3 mağlubiyet, 2 galibiyet. Ya adam top oynamadı ya. Ya yandan girdi girdi gol attı. Girdi girdi gol attı ya bu adamlar.
6 maçta 4 mağlubiyet, 2 galibiyet. Hani yani ne ara bu kadar kötü olduk ya? Hani dün güzel oynuyorduk. Rivals'ta çok güzel maçlar kazandık. VL playoff'larında çok güzeldi. Yani ne oluyor yani buna girdik de bu şekilde oldu böyle? Ya hani bilmeyen diyecek ya bu herif oynamayı bilmiyor ki. Ya ne pozisyonlar kaçıyor ya. Şu uzun maçın tamamını izlesek ne pozisyonlar kaçıyor. Adamın yandan girip kalecinin elinden tutamayıp boş kaleye tamamladığı pozisyonu gördük şimdi. Abi bu bende olmuyor. Arkadaşlar yeni bir maç. Bu maçı kazanmak zorundayız. Modumuzu yükseltmemiz lazım. Modumuz inanılmaz kötü duruma geldi şu an. Baresi Van Dijk, Shearer Giroud ile oynuyor. Bu maçı yenip yükselmemiz lazım. Salah, Muhammed Salah. Müthiş vurduk. Bu adamı yenip çıktı. Yani direkt rage quit aldırmamız lazım. Salah 2-0. Muhammed Salah. Gullit. Çok net vurduk. Güzel indirdik. Güzel tamamladık. Gullit. Yani bu maçlara çok ihtiyacımız var. Bir galibiyet daha aldık ama çok az. Bize kesinlikle bizim oyunumuz değil bu. Galibiyet alarak ilerlemek istiyoruz. Kesinlikle galibiyetler alarak ilerlemek istiyoruz. Arkadaşlar yeni bir maç. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Philadelphia. Kalede Neuer, Eder Militao, Varane oynuyor. Llorente orta sahası güzel. İlerisi de hattı da fena değil. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Oo. Oo. <laughs> Nasıl? Ben gol olduğunu görmedim. Ben sandım savunmaya çarptı ve çıktı. Salah 1-1. Salah 1-1. Baskı sonuç getirdi. Şans da yanımızdaydı tabii o pozisyonda. Mbappe. Hatayı affetmedik. Mbappe.
Hayır. Abi ya Allah aşkına ya. İlk yediğim gol çarparak girdi. Bu iki önceki maç gibi önüne düştü de gol. Yani bu şekilde yenildiğim maçlardan dolayı çözülmüyorum ya. Bu şekilde yeniliyorum çünkü. Yeme. 500 kişiyle baskı yapıyor adamlar ya. Jairzinho be. Jairzinho be. 3-3. Gullit. Salah. Muhammed Salah. Harika bir gol, dönüyoruz. Salah. Abi inanılır gibi değil ya. Ya gerçekten inanılır gibi değil ya. Yok abi inanılır gibi değil ya. Bunun bana normal olduğunu ya kimse bana normal olduğunu söylemesin ya. Abi 90'da yedik gene ya. Yediğimiz gole bak ya. 4'te 90'da böyle abuk subuk bir gol yersen 95'te de böyle gol yersin işte. Vur abi vur, Allah kahretsin ya. Olacak şey değil ya. Olacak şey değil ya. Ya Allah belasını versin böyle oyunun ya. Arkadaşlar yenildik. 90'da yediğimiz beraberlik golüyle oyun yani hala bitmiyor. Yani hala bitmiyor oyun. Oyun böyle bir oyun. Anlamadım ben yani bitmesi için ne gerekiyor. Arkadaşlar yani yenemedik. 90'da yediğimiz abuk subuk golle oyunun sürekli adamı ite ite bir şekilde gol buldurtmasıyla. Ya yediğim gibi modum düşüyor arkadaşlar. Modum düşüyor yani. Çıldırıyorsun ya hani. Çocuk da değiliz öyle, baş kafaya takmayalım. Rahatsız oluyoruz bu durumdan. Bir sonraki maça geçiyoruz. Maçı kazanmak için giriyoruz. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Cordoba Varane oynuyor. İleri hattı çok çok güzel. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Yedik. Yani dakika 3 olmadan golü ağlarımızda bulduk. İlk şut zaten kaleye giden.
Seken top Jairzinho. Ya Mbappe atamayınca dedim ne oluyor da Jairzinho güzel tamamladı. Jairzinho 2-1. Skoru bulduk. Baskılı oynuyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ya yok ya, bugün gerçekten bizim günümüz değil. Belli. Yani bu kadar yani. Arkadaşlar oyun <laughs> resmen gol attırıyor. Açık açık yani. Kulağa saçma geliyor ama bu. Bildiğin rakip şu an kaç maçta rakip oyuncu rakiplerimi koruyor oyun. Bak gene 45'te bu yedim yani. <coughs> Mbappe. Jairzinho. Jairzinho. Yeme. Abi ya. Attığım gibi gol yiyorum. Bugün yediğim kaçıncı 85'te gol ya. Ne biçim oyun ya. Orta sahadan pas geçmiyor ya. Hay başlayacağım taktiğinize de presinize de ya. Yedik, şuraya bak ya. Lanet olsun ya. Siktir ya. Kaybettik. Yani kaybettik. Nasıl kaybettiğimizi görüyorsunuz ya. Ya sinirden insan kafayı yiyecek ya. Ya yemin ederim insan sinirden kafayı yiyecek ya. Arkadaşlar günün son maçı. Berbat ilerledik bugün. Yani en azından bu maçı kazanıp 4 galibiyetle kapatmaya çalışacağız. Yani çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Bu maçı kazanmak zorundayız. Boş kale top ağlarda. Salah. Rafael Leao. Sonunda skoru 2'ye çıkarttık. Şu hattan bir çıkalım, şu tehlikeli hattan.
Salah 3 oldu. Rakibimiz quit aldı. Yani rakibimiz quit aldı. Bu maçı kazandık. 4. galibiyetimizi aldık sadece. Arkadaşlar bu ekrandayken birazcık konuşalım. 10 maçın sonunda 4 galibiyet, 6 mağlubiyet. Hani diyeceksin ki ya abartma sen de falan filan değil. Belki bir tanesini kaybetmeyi hak ettim. Özeti izlediniz. Golleri gördünüz. Çok fazla rakibin önünde top kalıyor. 80'den sonra sanki toplar rakibin önünde kalması için ekstra bir oyun destek veriyor. Yani itiyor. Momentumu arkasına alıyor oyun. Yani Rivals'ta böyle değil. Rivals'ta güzel galibiyetler, arka arkaya seri galibiyetler alabiliyorum. <laughs> Burada yani hatta playoff'larda da gene güzeldi. Hani ben oyundan bana ekstra şans vermesini istemiyorum. Fakat rakiplere de tanıdığı şansı vermese ben bugün 4 galibiyet değil de en az 7-8 galibiyet alacağıma inanıyorum. Yani kalecim çıkartıyor, önünde kalıyor, rakibin önüne bırakıyor. Topu kapıyorum. Adamın önüne top gidiyor, tekrar alıyor. O atak dönüyor, gol oluyor. Bu dakika 89'larda oluyor. Modum düşüyor. Sonrasında zaten gördünüz. Her neyse. Kadromuz güzel. Jairzinho ve Mbappe ileride istediklerimizi bize veriyor. Salah güzel oldu. İyi bir tehdit yakaladık oradan. Ben ikinci bölümün çok daha iyi geçeceğine inanıyorum. Çünkü yani zaten 4 galibiyet. Bundan daha kötüsü, ya daha kötüsü olursa olsun da daha iyisi gelir, daha kötüsü gelmez diye umut ediyorum. Minimum 11 ödül almayı planlıyorum. Ya umarım minimum 11 ödülünü alırız. Onun haricinde şu an için söyleyecek bir şey yok. Yani bakalım, tahminim bu kadar kötü değildi aslında bu hafta. Bu hafta iyi de hissediyordum. Umarım bir sonraki part daha eğlenceli olur. Yani siz de eminim keyif alıyorsunuzdur yani. Ne bileyim, oyun bir gidiyor bir geliyor bir oyunu. Ya ben 80'lerde gol yedim mi? Siz de şunu düşünüyorsunuzdur herhalde. Aha bizim kanser patlayacak birazdan. Hani maç zaten koptu gitti. Ya maçı da bırakmıyorum ama inanılmaz demoralize oluyorum. Çünkü rakipler korkunç baskılı oynuyor. Skoru almışken bir anda tekrardan skoru adama veriyorsunuz. 80'den sonra topta çevirdikleri için dönülmüyor. Ama ben de yapacağım bundan sonra. Yani ya yapacağım dediğime bakmayın. Muhtemelen <laughs> yapmam da. Yani demek ki bu oyun böyle oynanıyor. 80'den sonra rakibe saygı göstermemek gerekiyor. Sadece savunmada top yapmak gerekiyor ki 85'ten sonra iyice zaten oyun size geçiyor.
Neyse çok konuştum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki partide WL'nin son kalan 10 maçında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız harika olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.